Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci dönemin ilk yazılısına çalışıyoruz. Evet, hemen başlayalım sorularımızı çözmeye. İlk sorumuz. Aşağıdaki birim kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Evet, birim kesirlerin sıralamasını nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Payları eşit olan kesirlerin, yani burada birim kesirlerinde payları eşittir. Paydası küçük olan daha büyüktür. Şimdi burada bizden küçükten büyüğe doğru istiyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Büyük sayı bizim için küçük olacak. 1 bölü 9 en küçüğü, 1 bölü 4 bir büyüğü, en büyüğü de 1 bölü 3. Payları eşit olan kesirlerin paydası küçük olan en büyüktür. 1 bölü 3 daha büyük. Bunu şöyle de aklınıza tutabilirsiniz. Düşünün ki elinizde yaş pastalar var. 3 tane yaş pasta var. Doğum günü pastası var. Hep bu örneği veriyoruz ama çok akılda kalıcı bir örnektir bu. Bu doğum günü pastasını, yaş pastayı siz 3 arkadaşınızla mı paylaşırsanız daha büyük bir dilim yersiniz, yoksa 9 arkadaşınızla paylaşırsanız mı daha büyük bir dilim yersiniz? İşte burada aradaki fark bu. 3 arkadaşımıza daha paylaşırsak bizim yediğimiz dilimin büyüklüğü daha büyük olur. O yüzden de ne diyoruz? Paydası küçük olan büyüktür. Burada da hemen bakıyoruz. Burada en büyük olan kim olacak o zaman? 1 bölü 18 en büyük. Ondan 1 küçük 1 bölü 19 olacak. Ve en küçük olan da 1 bölü 22'dir. Aşağıdaki tam sayılı kesirleri bileşik kesre çeviriniz diyor. Hemen çevirelim. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar bu çevirmeyi? Payda ile buradaki tam kısmını çarpıyoruz ve payı ekliyoruz. Çarp topla, çarp topla. Mantığımız bu. Bununla bunu çarp, sonra üstüne payı ekle. 5 kere 1 5, 3 daha 8 bölü 5. Ya da şu şekilde de yazabilirsiniz. 8 kere 5 ya da şöyle çarpı da yapabilirsiniz ama nokta yazmanızı öneriyorum. Artı 4. Hani sınavda yazayım, işte bir sürü bir sürü şey yazayım derseniz bu şekilde yapabilirsiniz. 8 kere 5 40 dedik. 4 daha 44 bölü 8 olur. Aşağıdaki bileşik kesirleri tam sayılı kesre çeviriniz diyor. Şimdi burada çarpım tablosu iyi olan arkadaşlar direkt olarak bunu görebilirler. Atıyorum buranın 2 tam olduğunu görebilirsiniz. Çünkü 7 kere 2 14'tür. Ama bunu göremeyenler için şöyle yapıyoruz. Bölme işlemi yapıyoruz. Payı paydasına bölüyoruz arkadaşlar. 15'in içerisinde 7 2 kere var. 7 kere 2 14. 1 kaldı. Bu kalan arkadaşlar paya gidecek. Şöyle yapıyoruz. Bu bölüm tam kısmına gidecek. Pay da zaten hiç değişmiyor. Kalanı da hop aldım paya getirdim. Yani 15 bölü 7 2 tam 7 de 1'e denktir. 49 bölü 9. Burada şurada bölelim 49'u. 9'a bölüyorum. Kaç kere var arkadaşlar? 5 kere. 9 kere 5 45. Kaç kaldı? 4. Yani 5 tam 9'da 4 demektir.
İkinci sorumuz. Aşağıdaki bileşik kesirleri tam sayılı kesire çevirerek bu bileşik kesirlerin hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu belirleyiniz demiş. Hemen yapalım. Çok güzel bir soru. Şimdi 5 bölü 3. Hemen bunu bölelim arkadaşlar. 5'in içinde 3 bir kere var. 1 kere 3 3, kalan 2. Buna ne demiştik biz? 1 tam 3 de 2'dir. Şimdi ben bunu sayı doğrusunda gösterirsem eğer nasıl göstereceğim? Şurası 0 olsun, 1 olsun, 2 olsun. Şimdi 1 tam 3'te 2. Ben 1 tama kadar geliyorum. Daha sonrasında 1 ile 2'yi arkadaşlar 3 eşit parçaya ayırıp ikincisini alıyorum demekti, değil mi? Şurası 1 tam 3'te 2. İşte bana diyor ki senin bu kesrin hangi iki ardışık doğal sayı arasındadır? 1 ile 2 arasındadır arkadaşlar. 1 ile 2 arasındadır. Biz bunu şuradaki tam kısmından da söyleyebiliriz. Şuradaki 1 ile 1 eklerseniz hemen ardışık dediği için bir sonraki sayı arasında olur. Şimdi buraya bakıyoruz. 29 bölü 6. 29'u 6'ya bölüyoruz. 6 kere 4 24. Kaç kalacak arkadaşlar? 5. 4 tam 6'da 5 oldu. Bunun için artık sayı doğrusunu tekrar çizmeye gerek yok. 4 tam 5 bölü 6 kesri 4 ile 5 doğal sayıları arasındadır. Üçüncü sorumuz. Adım adım 100 almaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki kesirlerin paydalarını eşitleyerek kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Evet, burada da paydaları eşit olan kesirlerden bahsedeceğiz. Şimdi hemen eşitleyelim. 2, 8 ve 4'ün arkadaşlar en küçük ortak katını arıyorum ben burada. Ve 8, 2'yi 4 ile çarpacağım. 4'ü 2 ile çarpacağım. 8'i ellememe gerek yok. Bu zaten 8. Evet, bu kesirleri şimdi genişletelim. 1 kere 4, 4. 4 bölü 8, 5 bölü 8, 2 bölü 8 oldu. Şöyle paylarını ve paydalarını çarptım. Şimdi paydaları eşit olan kesirlerin payı büyük olan büyüktür. Burada en büyük pay kimde? 5 bölü 8'de. Şöyle yazalım. 5 bölü 8 büyüktür 4 bölü 8'den, o da büyüktür 2 bölü 8'den. Ben şu an yerim olmadığı için bu şekilde bırakıyorum. Ama siz sınavda sonra bunu tekrar düzenleyin. 5 bölü 8 aynen verilmişti bize ama 4 bölü 8 1 bölü 2 kesridir. 2 bölü 8 de 1 bölü 4 kesridir. Siz bunu düzenleyip yazarsınız. Evet, şimdi bu tarafa bakıyoruz. Burada bileşik kesirler var, tam sayılı kesirler var. Nasıl yapalım? Bence hepsini bileşik kesre çevirelim. Öyle çalışmak daha kolay. 12 kere 1 12, 5 daha 17 bölü 12 olur. 7 bölü 4'ü de aslında şöyle yazalım arkadaşlar. Hepsini 12'de eşitleyeceğiz. 12, 4, 6, 2 en küçük ortak katları 12'dir. Direkt bunları yazalım. Bunu 3 ile genişleteceğim, 2 ile genişleteceğim, 6 ile genişleteceğim. 7 kere 3 21 bölü 12, 22 bölü 12, 6 kere 3 18 bölü 12.
Şimdi şununkini aşağı yaparız. Burada en büyük olan kim? 22 bölü 12 yani 11 bölü 6 büyüktür. 21 bölü 12 7 bölü 4. Sonra kim büyük? 3 bölü 2 18 bölü 12. En küçük olan kim? 1 tam 5 bölü 12 en küçük. Şimdi hemen buradayım, buraya bakalım. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Şimdi paydalarını eşitleyerek demiş ama ben burada şunu gördüm. 1 tam 1 tam 1 tam. Tamlarını ellememe gerek yok. Burada payları eşit arkadaşlar. Payları eşitse ne diyorduk? Paydası küçük olan en büyüktü. O yüzden şöyle yazacağım. 1 tam 4 bölü 5 en büyük. 1 tam 4 bölü 13 bir sonraki, 1 tam 4 bölü 15'te aralarındaki en küçük kesir olur. Sonra buraya gelelim. Yine payları eşit. Paydası küçük olan büyük olacaktı. 6 bölü 17 büyüktür. 6 bölü 19 o da büyüktür. 6 bölü 23'ten. Bir sonraki sorumuz 7 bölü 16 küçükmüş kare bölü 32'den, o da küçük 5 bölü 8'den. Sıralamasında boş bırakılan kutuya hangi doğal sayılar yazılabilir diyor. Şimdi ben burada bir sıralama yapabilmek için, bir karşılaştırma yapabilmek için payını ya da paydasını eşitlemem gerekiyor. Payları eşitleyemiyorum çünkü orada kare var, bir bilinmeyen var. O yüzden ben gelin paydalarını eşitleyeyim bunun. 16'yı 2 ile genişleteceğim. 32'yi ellemiyorum çünkü 16'nın 2 katı. 8'i de 4 ile genişletirsem eğer 32 yaparım. 7 kere 2 14 bölü 32 küçükmüş kare bölü 32'den, o da küçükmüş 20 bölü 32'den. Şimdi ben kare yerine arkadaşlar hangi sayıları alabilirim artık? 15 alabilirim, 16, 17, 18 ve 19 alabilirim arkadaşlar. 20'yi ve 14'ü sınır değerlerini alamıyorum. Çünkü o zaman eşitlik meydana gelir. Eşitlik yok. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki eşitliklerde boş bırakılan kutulara gelecek sayıları bulunuz. Hemen bulalım. Şimdi burada bir denk kesir sorusu bu. Bakıyorum 3'ü 2 ile çarpmış 6 yapmış. O zaman 7'yi de 2 ile çarpacağım 14. Buraya bakıyorum tam kısımların eşit, çok güzel. Burayı 5 ile çarpmış arkadaşlar. O zaman ben 1'i de 5 ile çarpacağım. 1'i de 5 ile çarparsam ne olur cevap? 5. Sonra buraya bakıyorum. Yine bu taraftan, yani bunu şöyle de söyleyebilirsiniz. 20'yi 4'e bölmüş 5 bulmuş diyebilirsiniz ama çarpmak bana daha kolay geliyor. 5'i 4 ile çarpmış 20 yapmış. O zaman buraya 9 yazarsam ben eğer 9 kere 4 de 36 olur. Burada 3'ü 9 ile çarptım. Çarpı 9. O zaman 4'ü de 9 ile çarpacağım. 9 kere 4 36. Şimdi buraya geldim. Burada da üçlü var arkadaşlar. Hiç fark etmez. 1'i 2 ile çarptım. 2 yaptım. 3'ü 2 ile çarpacağım. 6. 6'yı 2 ile çarptım. 12 yaptım. 2'yi de 2 ile çarpacağım. Hatta şöyle yazalım. Çarpı 2. Burası da çarpı 2 şeklinde gidiyor. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? 4. Buraya bakıyorum. 1, 1, 1 tam kısımlar eşit. 9'u 2 ile çarptım. 18 yaptım. 4'ü de 2 ile çarpacağım. 8 yapacağım.
Buraya baktım. 8 ile 20 arasında bir şey göremedim. Yani buradaki gibi direkt olarak iki katı olduğu görünmedi. O yüzden hop en baştan alıyorum. 4'ü 5 ile çarptım, 20 yaptıysam eğer 9'u da 5 ile çarpacağım. 9 kere 5 45 olacak. Buraya geliyorum. Burada 3'ü ben 5 ile çarpıp 15 yapmışım. O zaman 2'yi de 5 ile çarpacağım. 10. Buraya bakıyorum sonra. Kimle kim arasında bir şey görebiliriz? Ha, şunu görebiliriz. Çarpı 4 yaparım. 2 kere 4 8. O zaman 4 kere 3 de burası da 12 olur. Böyle bir sorunun gelme ihtimali arkadaşlar çok yüksek. Soru 5. Bir sürü problem var. Okan'ın parasının 6'da 1'i 15 liradır. Buna göre Okan'ın parasının tamamı kaç TL'dir diyor. Şimdi arkadaşlar burada siz şekil çizebilirsiniz. Şekil çizince zaten çok net bir şekilde görünüyor. 6'da 1'i demiş. 1, 2, 3, 4, 5 tane ben buraya çizgi atarsam bu şekli 6 parçaya bölmüş olurum. Şimdi 6'da 1'i 15 TL'ymiş. Bu bir kesir takımı olduğuna göre bunların hepsinin içerisinde 15 yazıyor olması gerekiyor. 15, 15. Elimde kaç tane 15 var? 15 çarpı 6. 6 kere 5 30. Elde var 3. 6 kere 1 6. 3 daha 90. Okan'ın parasının tamamı 90 liradır. Bir filmin 5/9 izlenince ara verilmiştir. Ara verilene kadar filmin 60 dakikası izlendiğine göre filmin tamamı kaç dakika sürmektedir diyor. Yani 9'da 5'i 60 dakikaymış. O zaman bakıyorum birimine iniyorum. 60 bölü 5 yapıyorum. Şurada bölelim. 1 kere 5 5. Onun içerisinde 5 2 kere var. Şuradaki eşitleri bir silelim. O güzel durmadı. Evet. 5 kere 2 10. Burası 0. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Arkadaşlar bulduğum 12 ne? 9'da 1'i. O zaman 12 çarpı 9 yapacağım. 9 kere 2 18. 9 kere 1 9. Elde 1 daha 10. 108 dakikadır filmin tamamı. Şu da eldeydi. Boyu 41 bölü 10 santimetre olan bir bitki 2 tam 4 bölü 5 santimetre uzarsa toplam uzunluğu kaç santimetre olur diye bir toplama sorusu kesirlerde. Hemen toplayalım. 41 bölü 10 artı 2 tam 4 bölü 5. Şimdi toplamayı nasıl yapıyorum arkadaşlar? İsteyen tam sayıları bileşik kesre de çevirebilir ama gerek yok. Payda eşitlemem gerekiyor. En önemli şey paydanın eşitlenmesi. Burası 10 sa bu paydanın da 10 olması gerekiyor. Ya ben bunu 10 yapabileceğim için bunu söylüyorum. Yani bu kesri ben 2 ile genişleteceğim. 41 bölü 10 artı tam kısmı ellemiyorum genişletme yaparken. Burası ne oldu? 4 kere 2 8 bölü 10. 2 tamı yazdım. Ortak paydayı yazdım. 41 ile 8'i toplarsanız ne olur arkadaşlar? 49 olur. 2 tam 49 bölü 10 santimetre olur uzarsa.
Bir spor salonundaki üyelerin 12'de 5'i kadındır. Kadın üyelerin sayısı erkek üyelerin sayısından 180 eksik olduğuna göre bu spor salonunda kaç tane üye vardır diyor. Şimdi 5 bölü 12 kadınsa arkadaşlar tamamı ne? 12 bölü 12. Ben 12 bölü 12'den 5 bölü 12'yi çıkartırsam eğer ne bulurum? 7 bölü 12 erkek olur. Bunlar da erkek. Şimdi kadın üyelerin sayısı erkek üyelerin sayısından 180 eksikmiş. Yani 7 bölü 12'den 5 bölü 12'yi çıkarmış arkadaşlar. 2 bölü 12. 12'de ikisi 180'e denkmiş. 12'de 2 180. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. 12 bölü 2'yi sadeleştiririm 1 bölü 6. 6'da 1'i 180 olur. Spor salonundaki toplam üye sayısını soruyor. 6'da bir tanesi 180 ise 6'da 6'sı tamamı 180 çarpı 6 ile bulunur. Şurası 0. 6 kere 8 48 elde var 4. 6 kere 1 6. 4 daha 10 yapar. 1080 kişilik bir spor salonudur bu. 6. sorumuz. Ahmet Kırtasiye'den tanesi 7 tam %75 TL olan kalemlerden 2 tane ve tanesi 9 tam %25 TL olan defterden bir tane almıştır. Buna göre Ahmet bu 3 ürün için kaç TL ödemiştir? Şimdi hemen 7 tam %75'ten 2 tane aldığına göre 7,75 ile 7,75'i topluyorum. Çoğu arkadaşınız aslında burada çarpmayı da keşfetmiş oluyorlar ama çarpma 6. sınıfta. O yüzden arkadaşlar biz bunların ikisini toplayalım. 5 ile 5'i topladım 10. 7 ile 7'yi topladım 14. Bir de elde 15. 7 kere 2 14, 15. Yani 2 tane 7 olduğu için öyle söyledim. 15 tam 10'da 5 %50. Bu kalemlere verilen para. Bir tane de defter alındı. 15, 50 ile 9, 25'i topluyorum. Evet, ondalık gösterimi toplamanın mantığı nedir arkadaşlar? Virgülleri alt alta getirip normal toplama yapıyorum. Sonra da virgülün hizasına virgülü eklemeyi unutmuyorum. 0 ile 5'i topluyorum 5. 5 ile 2'yi topluyorum 7. 9 ile 5'i topladım 14. Bir de elde şurada 24 tam %75 olur. 3 ürün için ödenen toplam para. Aşağıda verilen ifadelerde boş bırakılan yerleri küçüktür, büyüktür, eşittir sembollerinden uygun olanı yazınız demiş. Hemen bakalım nasıl yapıyorum sıralamayı arkadaşlar. En soldaki basamaktan başlıyorum. En soldaki basamak büyük olan büyük oluyor. Buraya baktım 2, 2, 3, 5. Kim büyük? Tabii ki 2 tam 10'da 5 büyük. Bu tarafa baktım şimdi. Burası 12 tam, burası 11 tam. Tam kısımlarından da tabii önce bakabiliriz. Zaten 1, 1 sonra 2, 1 gelecek. Hop kim büyük? 12 tam büyük olacak. Bu tarafa baktım. Şimdi sıralama yaparken bazen kafanız karışabiliyor eksik basamak olduğu zaman. Ne yapıyorduk? Burayı sıfırla arkadaşlar tamamlayabiliyorduk. Şöyle de bakabilirsiniz. 124 130'dan küçüktür arkadaşlar. Sonra yukarıya baktım. 52 tam 10'da 7, 52 tam %70. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor benim?
Bakın virgülün sağ tarafında bir tane de iki tane basamak var. Burada bir tane var. O zaman buraya ekledim. Ne oldu? 52 70, 52 70. Bunlar birbirine eşittir diyorum. 7. sorumuz. Bir otobüsteki yolcuların sayıları yandaki grafikte verilmiştir. Yolcu sayılarının yüzdelerini bularak okunuşlarını yazınız. Tam bir sınav sorusu arkadaşlar. Hemen bulalım. Şimdi erkekle çocukları toplayayım. 25, kadın da 25, 50 kişi yapar. Şöyle yapalım. Kadın artı erkek artı çocuk eşittir 25 artı 21 artı 4'ten bunlar 4 çok çirkin oldu. 4. Toplamda bunlar kaç kişiler? 50 kişiler. Şimdi bizden yüzdeliklerini istemiş. Kadını ben nasıl yapacağım? 50'de 25 ise arkadaşlar yüzde kaçtır? Denk kesir oluşturuyormuşum gibi yapacağım. 50 ile 2'yi çarparsanız 100 olur. 25'te de 2'yi çarpacağım. Soru işareti dediğim yer kaç olacak? 50. O zaman kadınlar nedir? %50'dir. Şurayı 50 bölü 100 diye yazabiliriz. Okunuşlarını yazalım. Şimdi kadın nedir? %50'sidir. %50. Sonra erkeğe bakıyorum. 50 kişi içerisinde 25 tane varmış. 100 tane de kaç kişi vardır diyorum. Soru işareti de güzel olmadı. Onu da baştan yapalım. Şöyle. Şimdi burada da 2 ile çarptım. 21'i de 2 ile çarpacağım. 21 çarpı 2 yaparsam ne elde ederim? 42. O zaman erkeklerde ne olacak? 42 bölü 100 olacak. Bu da %42. %42 yazdım. Sonra çocuklara bakıyorum. 4 bölü 50. Yüzde kaçtır? 2 ile çarptım tabii ki. Yine 2 ile çarpacağım. %8 olur. 8 bölü 100 olur. Yüzde, şuraya çocuk yazalım. Çocuk eşittir %8. 8. sorumuz. Hatice'nin 300 lirası vardır. Hatice bu paranın %15'i ile gömlek, %11'i ile tişört, %32'si ile etek almıştır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Gömleğin fiyatı kaç liradır diyor. Şimdi 300'ün %15'ini hesaplayacağım. 300 bölü 100 yaparsam 3 olur. 3 ile 15'i çarparsam 45 TL olur. Tişörtün fiyatı %11. 300 bölü 100. Hiç 300'lerim güzel olmuyor. Burası 3. 3 çarpı 11 33 TL'de tişört. Eteğin fiyatı, etek de %32 idi. 300 bölü 103. 3 çarpı 32. 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 96 TL olur. Geriye kaç lirası kalmıştır diyor. Şunu şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. İki yöntemi var. 45'i 33'ü 96'yı toplarım. 300'den çıkartırım. Ya da %15, %11, %32'yi toplarım. %100'den çıkartırım ve 300'ün o kadarlık kısmını bulurum. Ben ikinci yöntemi yapacağım. Diğerini zaten hepiniz yapabilirsiniz. Şimdi %15, Artı %11 artı %32. Bu toplam harcanan. 5 bir daha 6. 6 2 daha 8. 3 bir daha 4. 1 daha 5. %58 harcanmış. Şimdi ben %100'den %58'i çıkartırsam eğer ne kalacak? 10'dan 8 çıktı. 2, 9'dan 5 çıktı. 4. %42 kalan. O zaman 300 bölü 100 eşittir 3. 3 çarpı 42. 3 kere 2 6. 4 kere 3 12. 126 TL'si kalmıştır arkadaşlar. 9. sorumuz. Aşağıda sembolle gösterilen ifadeleri şekille gösteriniz diyor. Hemen bakalım. Şimdi burada KL doğrusu var arkadaşlar. Bakın şekiller zaten bize doğruları, şekilleri direkt gösteriyor aslında şuradaki semboller. Burası K, L doğrusu, her iki tarafında da ok var. Doğru olduğu zaman bunlar her iki taraftan da sonsuza kadar gidiyor diyorduk. Evet, küçük harfle gösterilmiş. Yine bu da S doğrusudur. Burada DE doğru parçası var. Şöyle yapalım. DE doğru parçası. CB. Bu da CB doğru parçası arkadaşlar. Hop şöyle yapalım. Bu da CB doğru parçası. ZT doğru parçası. ZT. Benim Z'lerimde çizgi var. NM ışını nereden kapalı peki? Işın neydi? Bir noktadan kapalı, diğer taraftan sonsuza doğru gidiyordu. Burada nereden kapatmış? N'den kapatmış. O zaman burası NM ışını da bu şekilde gösteriyorum. Işın gösteriminin bir farklı gösterimi sembolü de bu şekilde. Bunu da böyle yapıyorum. Şurası A. Çünkü A'dan bakın nokta kısmı buradan. Ok nerede? B'de. Ya bunun aynısını şu şekilde gösteriyorum. Bu da PR doğru parçasıdır. Şöyle yapalım. P ve R doğru parçası. Bu kadar. Bu da tam bir sınav sorusu. Zaten 100 aldıran sorular bunlar. Soru 10. Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen doğrulardan birbirine paralel durumlu olanlar ile birbirleriyle dik durumlu olanları bulup örnekteki gibi sembolle gösteriniz. Şu işaret diklik sembolüydü. Bu da paralellik sembolüydü. Yine dediğim gibi bu semboller aslında direkt şekilleri yansıtıyor. Bakın burada paralel, burada da dik kesişmişler. Şimdi burada bir tane örnek var. A B'ye diktir diye. Evet, A B'ye diktir. Başka bakalım. Bakın hemen gördüm. Şunu şöyle uzatabilirdik. Bunlar çünkü doğru oldukları için. K B'ye diktir. K B'ye diktir. Sonra K'yı tekrar şöyle uzatırsanız arkadaşlar F'ye de dik olur. K diktir F'ye. Başka A'yı şöyle uzattım. F buradan gelirse onu da dik keser arkadaşlar. A F'ye diktir. A F'ye diktir. Başka dik olan var mı birbirlerine?
Başka şu an göremedim. Paralelleri yapalım. Bakın C ile H paralel oldu. Apaçık belli. C paraleldir H. Sonra burada şimdi bunların paralelliklerini şöyle görebiliriz. Bu çok aşikardı yan yana oldukları için. Şimdi burada bir üçgen oluşturuyoruz. Bu benim en çok kullandığım yöntem arkadaşlar. Burası 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim. Bunu biz uzunluklarını eşitlerken de kullanacağız. Mesela E'ye bakıyorum şurada. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. O zaman D ile E de birbirine paraleldir diyorum. Sonra A, bakın A yatay, K yatay. A ile K paraleldir. Bakın dikey olanlar B ile F, B ile F. Bunlar da paraleldir arkadaşlar. Başka birbirine paralel olan kim var? D ile G'yi kontrol edelim. Şöyle 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Hayır, bu olmadı arkadaşlar. Bu paralel değil. Şuraya bakacağım şimdi. Şöyle ya da daha büyüğünden de şuradan da bak. Ya fark etmez. Sonuçta 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu da 3'e 3. Bu da 3'e 3 gelecek. Başka bunlar 4'e 4'tü. E ile D'yi yazdık. Bu 3'e 4. Burada şunu dik kesiyor arkadaşlar. Tam şurada gördüm. Bu yani D doğrusu C'yi dik keser. D diktir C'ye. Aynı zamanda ona dik, bunu dik kesiyorsa C ile H da paralel oldukları için D H'ı da dik keser arkadaşlar. Ve böylelikle tablomuzda tamamlamış oluruz. Sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah sınavdan da hepiniz 100 alırsınız. Şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın.